Şanlıurfa'nın huzuruna, Türkiye'nin huzuruna katkı sunmak amacıyla Valiliğimiz öncülüğünde Bağımlılık ile Mücadele Projesi Şanlıurfa'da hayata geçiriliyor. Şanlıurfa Valiliği tarafından Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum ismiyle hazırlanan projeyle ilimizde yaşanan uyuşturucu bağımlısı sorununun çözümüne kavuşturulması ve mevcut durumun iyileştirilmesi amaçlanmıştır. Proje kapsamında uyuşturucu bağımlısı kişilerin kendi irade ve istekleri doğrultusunda bağımlılıktan kurtarılarak yeniden topluma kazandırılmaları için yeni bir model oluşturulmuştur. Projenin asıl amacı Şanlıurfa'da polisimiz, jandarmamız tarafından seferberlik ölçüsünde yürüttüğümüz uyuşturucuyla mücadeleyi daha da güçlendirerek sorunun bağımlılık yönüne ilişkin çözüm üretmek, yani bağımlı duruma düşmüş olan insanlarımıza el uzatmaktır.
Uyuşturucu ve zararlı alışkanlıklar halen milletlerin geleceğini karartmanın en önemli silahı olarak kullanılıyor. Özellikle toplumsal hayatımızın kalbi olan aileye bu noktada çok önemli görevler düşüyor. Aman anneler babalar, ne olur yavrularınıza sahip çıkın. Ne olur. Bağımlılıkla mücadele bir vatan görevidir. Ülkesine bağlı, milletini seven, geleceğini düşünen herkes ideolojik ve siyasi farklılıklarını bir yana koyarak bu mücadeleye destek vermelidir.
Türkiye yüzyılında temel hedefimiz ülkemizin uyuşturucu için ulaşılmaz ve yasaklı bölge olmasını sağlamaktır. Terörle mücadelemiz ne ise zehir tacirleriyle mücadelemiz de odur.
Evladı uyuşturucu bağımlısı olduğu için devletten yardım isteyen birçok annenin bağımlılık ile mücadele projesine gönüllü olarak katılıp sorunun çözümüne anne rolü ve iradesiyle büyük katkı sağlaması beklenmektedir. Şanlıurfa Valiliği tarafından uygulanan bu proje özgün ve örnek bir projedir. Bağımlı kişi ve ailesine bu süreçte yalnız olmadıkları hissini yaşatmak, vatandaş ve kurumlar arası iletişimi güçlendirmek, birey ve içinde bulunduğu toplumda sosyal bir erdem olan güveni inşa etmek bu projenin en önemli hedefleridir. Uyuşturucu ile mücadele bir vatan görevidir. Ülkesini seven, geleceğini düşünen herkes bu mücadeleye destek vermelidir. Umuda kapı açıyorum, hayata tutunuyorum. Şanlıurfa'da uyuşturucu ile mücadele şimdi daha güçlü.